Fransa'daki gizli aşk skandalının mağduru First Lady hala hastanede.
Ségolène Royal, obvious devotion for François Hollande.
Valérie Trierweiler, Cumhurbaşkanı François Hollande'ın yeni bir sevgilisi olduğunun ortaya çıkması üzerine Cuma günü hastaneye kaldırılmıştı.
Ne pas être sensible.
Cumhurbaşkanının resmi eşi olmayan First Lady'nin pazartesi günü taburcu edilmesi bekleniyordu.
With an attractive journalist at his side, Hollande was able to compete with he comes from a less privileged background.
Ancak bir süre daha tedavi göreceği açıklandı. Gözler saraydan motosikletle kaçan Hollande'ın evine girip çıkarken fotoğraflandığı yeni sevgilisi Julie Gayet'in üzerinde. Aktristen ses seda yok. Hala Elize Sarayı'nın hanımefendisi konumundaki Valérie Trierweiler'ın First Lady kalmaya devam etmesi halinde 8 yıllık hayat arkadaşını affetmeye hazır olduğu ileri sürülüyor.
Also does not want to live in the same cut off from the outside world.
Very violent, and I would say she's
Skandalla ilgili her gün yeni bir iddia ortaya atılıyor. Bunlardan sonuncusu Cumhurbaşkanı'nın yıllar önce boşandığı siyasetçi Ségolène Royal'in skandalda parmağı olduğu yönünde.
Resent her efforts to avoid with four children and a partnership lasting more than 30 years, still left in France.
Royal'in 4 çocuğunun babasını elinden almakla suçladığı First Lady Trierweiler'den nefret ettiği söylentileri bir dönem basını oldukça meşgul etmişti.
In his campaign, even when his presidential
Şimdi de ondan intikam almak için Hollande'la Julie Gayet'in arasında çöp çatanlık yaptığı iddia ediliyor.
Que si la France est en recul, c'est parce que le peuple a été écarté de tout.
Julie Gayet'in Ségolène Royal'in arkadaşı olduğu biliniyor. Peki Elize Sarayı'nın yeni hanımefendisi kim olacak?
Valérie would rather live here in her Paris apartment.
Şimdi herkes bunu merak ediyor.
Ah, mais on est super complémentaires à un point, c'est incroyable. On se le dit tous les jours. D'abord, on se dit tous les jours.
Cumhurbaşkanı Hollande 21 Ocak'ta Vatikan'a gidecek. Ziyareti yalnız yapacağı kesinleşti. Hollande'ın 27-28 Ocak'taki Türkiye ziyaretini de eşsiz gerçekleştirmesi bekleniyor.
Zulme, baskıya, ölümlere, katliamlara yeter.
Yoksa bu ülkenin insanlarını hep mi seviyor?
Ensonhaber.com.